Baba, formamı yıkadın mı?
Evet oğlum, yeni yıkadım. Dolapta olması lazım.
Aa tamam, şimdi buldum.
Umarım çok güzel bir maç geçirirsin.
Çok heyecanlıyım. Bu maçta koçun gözüne girebilirsem kaptan olabilirim.
Ben sana inanıyorum oğlum.
Toygar, bu nasıl oyun? Okulumuzu rezil ettin. İkinci yarıda senin yerine Tuna oynayacak. Bu şekilde devam edersen takımı unut.
Koç, elimden geleni yapıyorum. Ya bu takımın benim için ne kadar değerli olduğunu biliyorsun.
Bir de elinden geleni yaptığını söylüyorsun bana. Bu mu senin elinden gelen? Bir sonraki antrenmanda görürsün.
Her zamanki gibi başarısızsın Toygar. Bu takımın en iyisi benim. Hep de öyle kalacak. Kendini kaptırma. Kısa sürede atılacaksın bu takımdan.
Keşke daha iyi olabilseydim.
Tuna, bu yaptığın hiç hoş değil. Toygar'ın duygularını incitmiş olabilirsin.
Hocam merhaba. Az önce öğrenciler konuşurken duydum. Sanırım Toygar'la bir olay yaşadınız. Öncelikle belirtmek isterim ki bu yaş grubundaki öğrencilerle konuşurken biraz daha dikkat etmeliyiz. Gelişim çağındaki çocuklar. Kendilerini keşfetme, kişiliklerini bulma dönemindeler. Bu tür davranışlar onları demotive edebilir, kötü hissettirebilir.
Ah ah. Evet, zamanda ben de koçum tarafından zorbalığa uğramıştım. Şimdi o günlere geri döndüm de hissettirdiğim, yani Toygar'a karşı hissettirdiğim o duyguyu çok daha iyi anladım. Aslında amacım onu motive etmekti ama ne olursa olsun bu şekilde bir harekette bulunmam ona karşı yanlıştı ve de bunu şimdi fark edebiliyorum. Gerekeni yapıp hatamı telafi edeceğim konusunda şüpheniz olmasın hocam. Bana bu tarz bir yaklaşımda bulunduğunuz için de size teşekkür ederim.
Hocam, eee, müsaitseniz sizinle bir şey konuşabilir miyim?
Tabii ki.
Ya aslında bugün beni rahatsız eden bir şey yaşadım.
Bu durumu benimle paylaşmana çok sevindim. Hocanın sana tutumu karşısında kötü hissetmeni çok iyi anlıyorum. Sana karşı davranış şekli yanlış olmuş. Bu durumla yalnız mücadele etmek zorunda değilsin. Her zaman benimle konuşabilirsin. Sen değerlisin ve parlak bir öğrencisin. Bu durum senin motivasyonunu düşürmesin. Öz saygını kaybetmene, sevdiğin işi bırakmana yol açmasın. Azminle eminim ileride çok güzel başarılar elde edeceksin. Bahsettiğin arkadaşınla da eğer istersen konuşabilirim.
Evet, iyi olur hocam. Çok teşekkür ederim. Kendimi daha iyi hissediyorum.
Tuna, bugün yaşanılanları öğrendim. Arkadaşına bu şekilde davranarak onu topluluk içinde küçük düşürmüş, kötü hissettirmiş olabilirsin. Bu sebeple senden empati kurmanı istiyorum. Sen onun yerinde olsan nasıl hissederdin?